Arkadaşımın YouTube hesabını açtım. Oyun Durağı, Yavuz Selim Ulu. Konuşan Tombi, bunları izlemedim. Beyler Oyun Durağı'na da abone olup bana da abone olup unutmayın. Sizi çok seviyorum. Beyler aslında benle oynuyor da. Beyler benle oynuyor Yavuz Selim. Beni takip ediyor, benimle oynuyor. Bak Pro Hakan yazıyor. Ben oyunda Pro Hakan ismim. <clears throat> Sprout almışım. Keşke Mr. P almışım. Daha iyiymiş.
Aferin lan Sprout.
Sprout. Neden Pro Hakan demiyor biliyor musun? Çünkü arkadaş olduğunu söylemiyor. Aynı mahallede oturuyoruz.
İşleri gerçekten abartılıyor böyle.
Abartırız Salim. Muhabbetimiz çok olsun. Beyler Yavuz Selim Ulu tanırsanız. 72 abone dedim ya bir dahaki bölümde. Hep üçüncü olduk. Dördüncü olduk. Sinir oldu. İkinci olduk. Hiç birinci olamadık beyler.
Savaşı değiştireceğim ben abi.
Sen de yavrum. Umurumda sen de yavrum. Rico. Mr. P. Bak o da video çekiyordu. Ben de en iyi karakterlerimi göstermeye çalışıyordum. <laughs> Taktiğe bak beyler.
Çok güzel sesini çıkardım.
Ne sesi var ki? Neresi benziyor ki? Ne farkı var değil mi beyler? O da YouTube'da abone olmak için, like atmak için yapıyor. Ben de çekiyor video o yüzden. Enes Batur nasıl 16 milyon abone oldu? Ben de uzun 16 yıldır yaparım o abonelerimi. Şimdi 9 yaşındayım. Lan mükemmel remezim var ya.
Kimle takım oynuyorsun sen? Ya.
Robotta tam zamanı. Böyle <laughs> biz şimdi ikimiz çalda pusuyoruz. Yük bile alamıyoruz beyler. Ben buraya pustum. Yavuz da buraya pustu.
<laughs> Bu ne biçim ses ki? Ne sesi var ki böyle? Buna da 8 like atmışlar. Bence 8 like atmışlar.
Kardeşim benim şu vuruyorsa ne yapmamız gerek? Kupa yememiz gerek. Çok mantıklı gerçekten. Burada yüzdürsem ölmeye hazırız. Bak ölme. Nubakan, Nubakan. Ne yaptın?
Nasıl? Burada noob oldum.
Abi ne yapıyorsun?
Burada tam noob oldum. Burada noob oldum.
Delirdin sen.
Canım orada pusuyordum, noob oldum.
Bir kulübüme gelmeyi unutmayın. 5 dakika önce bir kulüp kurdum. Hemen Pro Hakan.
Tabii. Beni övün, beni övün diyor ya. <laughs> Yavuz'un bir videosu var. Beni övün, beni övün. Şaka yaptım ne? Şaka yaptım ya. El Primo asker. En iyi El Primo'nun en iyi şeyi ben yapıyorum.
Bunun hasarı uzaktan da az vuruyor ama ona da sinir oldum.
19 ne oluyor?
Bari uzaktan 2000 vursana son ateşi boş yere atmasın.
O yükü aldı ya. İki mi vuracak uzaktan? Adamın yanındaydı ya.
Zaten şeylerin de gücünü azaltmışlar. Sinir oldum.
Kaçma lan. Sinir oluyorum şöyle. Adamlara robot geliyor. Beyler bu tarz video atmak ister atayım mı atmayayım mı? Abone olursanız atarım. Like atarsanız atarım. Bunların ikisini de hep bir arada yaparsanız sizin için daha fazla atarım o videolardan. Abone olup like atmayı unutmayın. <clears throat> Abone olmayacaksınız da like atın beyler. Hayır gelmeyin. Robot dünyası. <laughs> Burada Yavuz Selim çok saçma bir şey yaptı. Şimdi değil. Şimdi değil. 14'lük şeyi ya böyle bir şey görmedim biliyor musun? 14'lük canı adamın 100. Ben öldüremiyorum adamı da. Ha dayı beni kötü yediler.
Al yükleri al. Öldür şu boyu. Öldür. Emzik emzik. Emziği öldüremedi.
Hiç birinci olamadık beyler.
Bir defa vursaydım ölecekti emziğimiz. Tekrar oyna.
Beyler abone olup like atmayı unutmayın.
Ya hep Yavuz Selim, hep Yavuz Selim ya. Hep beraber maç oynuyoruz. O beni kabul etmiyor. O istek atıyor, ben kabul ediyorum ya. Çok saçma değil mi böyle? Ben 10.000 kupayım. 9000 kupa yapacağım bunu. Bunu 9000 kupa yapacağım. Ama ne zaman bilmiyorum. Bir aya bile yapamazsam. Var ya. Lan bu sefer de Yavuz Selim Lup oldu ya. Ya ikimiz de ışık hızlıyız bu Brawl Stars'ta.
Buraya gel, buraya, buraya. Bak burada pır var. Pır.
Bak robotu kandıracak, benim üzerime çekecek baba.
Çok seviyormuş robotu kandırmayı.
Ya bana gelmişti o. He, buraya geldi, ondan sonra adamlar yaklaştı robota. Tamam tamam.
Nani'ye ateş edebilseydim tek atacaktım la.
Tek atacaktım, doğru. Tek atacaktım. Ya Cin gizemli ama o kadar güçlü bir karakter değil.
Hadi lan. Ben buna ulti atmayacağım. Siz de alın. Robo adam.
Robo adam.
Niye illa bana gelsin ya? Ulti atacaktım geri. Lan!
Robbi adam. Robbi, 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 Robbi. Robbi, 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 Robbi.
Öldürdüm mü lan onu?
İçine girersen öldüremezsin.
Ben demişim.
Yavuz Selim, sen benim videomu izliyorsan buradan öldüremezsin yakından. Ya valla yakından girme. Yakını burada hata yaptı işte.
23 yüklü adama 5 yükle dalaştım ya. Az kaldı öldürüyordum. Son bir ateşim kalmıştı. Yoksa gidecekti 20 yüklü adam. 30.000 hasar vermişim lan.
Hey.
Tekrar oyna verir inşallah Pro Hakan'ımız.
<laughs> Vermedi.
Niye tekrar oyna vermiyorsun?
Vermiyor, vermiyor.
Artı 14. İyi.
8300 kupa değildi lan. 8800 kupa.
8372 kupayı. Ben Brawl Stars 8 bit al.
Bakın yorumuna yazmıştım abi. 10.000 olacağım ben.
10.000 ben oldum abicim.
Ben böyle oyuna bazen çok sinirleniyorum.
Emeğimle, kazamla, şeyimle 10.000 kupa oldum.
Yani ben 10.000
Yeni güncellemede 6 Temmuz'da, bugün 2 Temmuz. 6 Temmuz'da güncelleme gelecek. Bir tane karakter gelecek kromatik. Gale'la kromatik karakter yine. Ondan sonraki de yeni efsanevi bir karakter gelecek. Kromatik değil. Beyler bu güncellemede 80 bin kupada bitiyor bu oyun artık. Bu güncellemede. Bu güncellemede 80 bin kupada bitiyor. 80 bin kupanın üzerine çıkamıyorsun. 100 bin çıkamazsın yani. O kadar emekle nasıl yapsın ki? Beyler oyun Supercell öyle demişti. Supercell'i dinledik.
Abi ölmüyor, ölmüyor adam, ölmüyor basbaya.
Asıl ben öldüm. El Primo'yu öldürürüm ben. Ben hiç El Primo'yu ölmedim. Sadece oyunu bilmeyerken öldüm.
Dynamite.
Ben doğayım da bunlar Dynamite'liyim.
Ulti atamadım, ulti atamadım, ulti atamadım. O sana tek atar, o sana tek atar. Ben sana dedim o sana tek atar.
Ben nereden duyayım ya?
-3 yedim.
Tövbe tövbe. Ben nereden duyayım?
Sinir oldum ya. İşte gördünüz, ben bu oyunu sinirlenmem bu şekilde.
Ya ben de sinirlendim ya.
Jesse abla.
Ya Jesse alınır mı o haritada? Jesse o haritada.
Yazacağım ki noob oynama.
Oynamıyorum ki. Lan ikimiz de Lorduz ya. Good falan değil. Good'dan daha iyi Lord var. O şıkısı var.
Sonuçta.
Seni de ben öyle video çekerken yakalasam seni mahvettim. Bak burada rezil olduk. Şaka yaptım.
Abi çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oynamıyorum dedi.
Brawl Stars 7 sinir oldum.
Noob oynuyor abi.
Bu da hiçbir şey yazmıyor ki. Brawl Stars 7 sinir oldum. Ne alakası var? Değil mi? Bu ne bu? İlk defa geliyor. Neyse. Bu videonun da bir sonuna geldik beyler. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu tarz videoları izlemek istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye.